Merhaba arkadaşlar, ForexGame T R'den hoş geldiniz. Ben Fatih. Bugün sizlerle yine bir e, duyuruyla e, karşınızdayız. E, bu duyuru çok önemli. E, biliyorsunuz e, bu üçüncü e, şey duyurumuz. Duyurular niçin çekilir? Boş verin. Niçin çek ne? Ya, üf, her neyse.
Boş ver.
Boş ver. Yanımda Ömer var işte. Ya her neyse onu siktir edin de. E, bizim sizle konuşmak isteyece istediğimiz bir şeyler var.
Videolar yazın devam edecek. Tamam, videoyu kapat.
<laughs> Ya bir nevi öyle arkadaşlar.
<laughs>
Ee, neden öyle derseniz e, hemen size bir şey göstermek istiyorum. Ee, şöyle e, biliyorsunuz ki arkadaşlar e, ben benim bir duyurum daha olacak aslında da on, ilk onu söyleyeyim. E, benim hani e, çektiğim e, şey e, şey var ya, neydi adı lan? Hey.
Deadly Orbit mi?
Yo hayır, Assassin's Creed dört.
He.
Assassin's Creed dört de benim abim silmiş. Yani Assassin's Creed dördü silmemiş de işte bizim olduğumuz şeyleri silmiş. O yüzden gelemeyecek arkadaşlar.
Save'i sil.
Ee, şeyden yazın işte yazın da şey olacak arkadaşlar. Ee, Assassin's Creed dört değil de Unity'yi çekip bitireceğim arkadaşlar Assassin's Creed'i. Biliyorum güzel çekiyorduk ama e, böyle oldu. Eee Böyle arkadaşlar e, Turfar Murfar çekiyor Ömergil. Bunlar çekiyorlar. E, bizim bu Deadly Orbit'te e, ne oluyor? Şey oluyor arkadaşlar. Video ya bir bok beceremedik.
Ya kısaca bir boku beceremedik.
Üstelik şey de var. İşte böyle ne bileyim. Ya her neyse işte bir bok beceremedik.
Abi görevlere bakıyorum.
Anlayacağınız o.
Diyorum bunlar nerede? Bunları nasıl yapacağız? Hiç bilmiyoruz.
Ah, mesela anten fabrika ayarlarından Antreti Urusbu'yu çiz. Urusçu muydu? Urusbu muydu? Onu seçti. <laughs> Neydi kanka? Urus, Urusbu muydu? Urusçu muydu? Urusçuydu galiba. Urusçuyu seçti. Biz ne bilek amına koyayım onu ya. Her neyse bu küçük bir duyuru olacak kanka. Diyeceğim bir şey yoksa videoyu bitireceğim, montajlayacağım, götüreceğim.
E, yazın şey olacak bir de ben prototype çekeceğim.
Ya, evet.
Güzel oyun zaten. Birden ta üçe kadar. Çekeceğim. Böyle tam kapat.
Evet arkadaşlar. Ee, dediğim gibi e, şey gelmeyecek, video gelmeyecek.
Yazın günlük bir iki video.
Yazın günlük dokuz video değil tabii ki de beş değil üç tane video gelecek. Ee, Minecraft işte ya prototype, Ömer prototype atar, ben de Assassin Unity atarım. Evet arkadaşlar, Minecraft'ı burada bitiriyoruz çünkü Minecraft şey ya her neyse sıçtım biraz. Evet, bu duyurunun da bir sonuna geldik. Ee, böyle arkadaşlar, bu duyuruda dikkatini alınız. İyi günler, iyi yayınlar. Sizleri seviyorum.